Açımız, anlayışımız değişmeli diye düşünüyoruz. Uzun vadedeki bu gençlere ne olacak? Bu yaz okuduğum bir makale, kronik esrar kullanımı ile ilgili bir makaleydi. O beynimde böyle bunları birleştirdi. Amotivasyonel sendrom denen amotivasyonel sendrom bir sendrom var. Aslında kronik esrar kullanıcıda görülen bir sendrom. Madde etkisiyle oluşuyor. Geniş anlamda ilgisizlik, aldırmazlık ve asosyallik diye tanımlanıyor. Gerçekten kronik esrar kullanıcılarının işte onda biri, onda ikisi hayatla ilgisiz, oraya bırak bütün gün orada durur. Sadece yani ne olacaksın, ne yapacaksın hiçbir şeyle ilgilenmiyorlar. Benim gördüğüm depresyon tanısı almıyorlar, apati ölçeğiyle, ilgisizlik, vurdum duymazlık diye tanımlayabileceğimiz apati ölçeğiyle tanı konuyor. Şimdi oyun bağımlılığıyla ne bağlantısı var? Oyun bağımlılığı orta 1, 2, 3'te teknoloji merakı, bazı oyunlara takılma ve Minecraft gibi başlıyor. Bu oyunla beraber oyunun başından kalkmamak için fast food beslenme ve obezite ekleniyor. TEOG'la beraber bu test internet döngüsüne girdikleri için bu çok artıyor. Ve oyunlarda profesyonelleşiyorlar. Belli oyunlarda. Bu genellikle LoL gibi, Metin 2 gibi oyunlar oluyor. Lisede bu oyun bağımlılığına fast food'la beraber bira ekleniyor. Üniversitede ot ekleniyor. Esrar kullanımıyla beraber, sentetik kullanımıyla beraber oyunlar oynuyorlar. Yani üniversiteye falan gitmiyor çocuklar. Alemlere akmaya, kendi arkadaş gruplarıyla oynamaya başlıyorlar. Mezun oluyorlar. Bir amaç yok. Mezun oldukları okulun işini yapma çabaları yok. Bir legal gerekçeyle, yani KPSS'ye çalışıyorum, şunu yapıyorum, buna hazırlık yapıyorum. Tekrar tekrar yüksek lisans, doktora, başka alanda ikinci dal okuma. Yani öğrenciliği sürdürüp daha çok oynama. Zaten hiçbiri 4 yılda bitirmiyor okulu. 6 yıl, 7 yıl, 8 yılda bitiriyorlar. Uzatıyorlar. Fakat bitirdiklerinde bir şey olmak istemiyorlar. Bir şey yapmak istemiyorlar. Sosyalleşemiyorlar. Bu çok ilginç. Yani benim tespitim, bilimsel çalışma değil, gözle vakalarımdan. Bunu oynatacak mı acaba? Oynatmadı, geçiyorum. Aseksüel değiller. Seksüel ilgileri var. Cinsel istekleri var. Ama agender, Türkçe'ye cinsiyetsiz diye çevireyim. Yani kadın mı erkek mi olduklarını fark etmiyorsunuz. Yani bir erkeğin sosyal rol model ve davranışlarına sahip değiller. Bir kadının sosyal rol model ve davranışlarına sahip değiller. Yani bakım, kadınsılık, sahip çıkma gibi böyle kavramları, yani sosyal olarak bir kadında olması, bir erkekte olması gereken özellikleri önemsemiyorlar. Hijyeni önemsemiyorlar, o bakımı önemsemiyorlar. Hani onlar için şekil, lüks ya da o ortamda onu göstermek, yani YouTube'da çok seviliyormuş fotoğrafı paylaşmak, sevgilisiyle sevgililer günü paylaşmak, sevgilisiyle o anı yaşamaktan daha önemli. Çok garip bir şekilde böyleler.
Asosyal bir yapıları var. Yani merhaba, nasılsınız? Siz nasılsınız? Hani ya özledik, annen ölmüş. Yani böyle şeyler yok. Sanki siz yokmuşsunuz gibi davranan ve bu çok küçük yaşta, ortaokulda başlıyor kişiler. Sınırsızlar. Yani sizin evinize geldiğinde size sormadan eşyalarınızı karıştırabiliyor. Muayeneye geldiğinde kitaplarınıza bakabiliyor. Çok garip bir şekilde oturup tuhaf tuhaf davranabiliyor. Önünüze telefonu çıkarıp oyun oynamaya başlayabiliyor sizle konuşurken. Sınırsızlık ve saygısızlık bazen suç boyutunda, dürtü kontrolleri çok zayıf. Yani sosyal kontrolün önemli bir kısmı dürtü kontrolü çünkü. Bu ayıp, bu günah, bu yasak dediğimiz şey bu. Bekleme ve erteleme fonksiyonu. Bunlar sürekli internette olduklarından veya hata yaptıklarında cezalandırılmadıklarından, yaptırımı olmadığından, tekrar tekrar bonusları, canları olduğundan, hata yapabildiklerinden internette hayatı da böyle zannediyorlar. Ve bu saygısızlık suç boyutuna gelebiliyor ve ortak bir şekilde ne olacak ki cümlesini kullanıyorlar. Yani sen başkasının arabasını kullanmışsın, başkasının ceketini alıp gitmişsin. Ne olacak ki diyor yani. Vereyim diyor yani. Çok garip bir şekilde suç kavramları yok. Ana planları, ana yaşam planları hayat boyu ailenin yanında olmak ve oyun oynamak. 30'lu yaşlardan sonrasında ağır, yani sonradan gelişmiş bir şizoid kişilik gibi, sonradan gelişmiş bir ağır sosyal fobi gibi, çok ağır kişilik bozuklukları gibi tablolara dönüştüklerini görüyorum. Şu an birkaç tane 30 yaş grubu izliyorum. Yani tekrar sosyalleşmeleri çok zor görünüyor. Aile ne yapabilir? Bunu konuşalım. Bunları 18 yaş altı için, lise çağının altı için söylüyorum. Onlar üzerine ilgili hiçbir çalışma yok. Ne yapılacağını ben de bilmiyorum açıkçası. Yasak çok anlamsız. Sadece yalanla beraber başka sorunları getiriyor. İnternet kafelere kaçışı getiriyor. Cebinizden para almayı getiriyor. Aile tüm yaşam biçimini değiştirmeli. Tümünü. Ailede etkinlikler ve kaliteli zaman artmalı. Yani sırf ona oyun oynama, ders çalış demenin hiçbir anlamı yok. Siz de onunla birlikte zaman geçirecek faaliyetleri hafta sonu, hafta içi planlamalısınız. Gerekirse aynı oyunu izleyen, oynayan baba anneler olmalısınız. Sosyal paylaşımları birlikte yapabilmelisiniz kızlarınızla. Ortak etkinlikleri planlamalısınız, onu da sevebileceği. Bu her ne olur zorlamalısınız 15 yaşın altında. 15 yaşın üzerinde çok zor oluyor ama 15 yaşın altını zorlamalısınız. Net sınırlar ve yaptırımlar olmalı. Sertlikten değil, kesinlikten bahsediyorum. Yani eğer bunu bir daha yakalarsam bu olacak. Bu olursa bu olur. Bu olursa bunu yapacağız gibi. Yani kurallar koymalısınız. Haftada bir gün hafta sonu, haftada bir gün hafta içi birlikte geçireceğiz, birlikte film izleyeceğiz, şunu yapacağız. Bunu bu sınırlarda yapmanı istiyorum. Bunu geçerse bu olacak. Önceden tanımlayın.
Sonsuz bir desteği kesin. Hani okulu TEOG geçemedin, paralı okul, üniversiteyi kazanamadın, paralı üniversite yapmayın. Şimdiden bilsin nereye kadar destekleneceğini. Şimdiden hangi noktadan sonra hayatını kazanmak zorunda olduğunu bilsin. Daha iyisi yazın çalıştırın. Hayatında hiç boşluk alan bırakmayın lütfen. Yani kurs, kamp, iş, hiçbir boşluk alan kalmamalı çocukta. Acımayın. Bu çocukların gelişme, öğrenme, hayatlarını kurma dönemi. 25 yaşına kadar en hızlı öğrendikleri dönem. Bu yüzden lütfen boş bırakmayın. Acı yoksa kazanç yok. Sonsuz destek olmamalıyı konuşmuştuk. Yaşam içinde gerçekçi hedef ve beklentileri şimdiden koyun. Şimdiden. Şimdiden sen bu tempoyla bunu olamayacaksın. Mühendis, teknisyen ol. Madem böyle oyun oynamak istiyorsun, hemşire ol, okulunu çabuk bitir. Çabuk hayata atıl. Spor lisesine git, deniz lisesine git. Şimdiden hani hepimiz çocuğumuzu profesör olacakmış gibi davrandığımız için bu çocukları fazla tolere ediyoruz ve fazla bize güveniyorlar. Şimdiden çok gerçekçi beklentiler koyun. Hani bizim babalarımızın söylediği bir şey vardı. Bu okur, bu okumaz. Bunu sanayiye verelim gibi. Lütfen bu böyle bir mantığınız, çocuğunuzla ilgili gerçekçi beklentileriniz olsun. Sürekli kontrat tekniği şöyle bir şey. Çocuğunuzla bir anlaşma yapın. Uyamıyorsa unutmayın, bu bir madde bağımlılığı gibi. Uyabileceği formata nasıl getirebiliriz? Yani bu kontratı tekrar gözden geçirin. Bu ödün verme değil. Rüşvet verme değil. Madem sen günde bir saat sınırına uyamıyorsun, 1,5 saat yeter mi? Hani bunu planlayın ve bununla ilgili konuşun. <clears throat> Tıklasak oynayacak mı?
Şu an
Şurada tıklıyorum, bakalım oynayacak mı? Kısa bir video ama oynamadı. Öfkeyle oyunda başarılı olan, evet, kendilerini kaybediyorlar. Kendilerini kaybediyorlar ve dürtü kontrolleri sıfır. Kaybedince de böyle kesik kesik görünüyor ama gördüğünüz gibi klavyeyi kırabiliyorlar. Gel gibi düşünün, bir yaş grubu yakın, bunlardan daha iyi anlayan ama onu daha motive edebilecek birisi olabilir. Bilgilenmek ve bilgilendirilmek bizim bu açıdan önemli. Bu video bunun için. Fikir alışverişine açık olmak, iyi bir gözlemci olmak, yumuşak, esnek ama kesin olmak. Yani çelişkili gibi gelir ama değil. Mutlaka alternatif etkinlikler üretmemiz gerekiyor. Siz okumuyorsanız oku demenizin bir anlamı yok. Siz dışarı çıkmıyorsanız dışarı çık demenizin bir anlamı yok. Yardım almaları için yönlendirmek gerekiyor. Çok güzel bir kitap var. Meslektaşımız sevgili Kültekin Ögel'in İnternet Bağımlılığı kitabı.
İnternetin psikolojisini anlamak ve bağımlılıkla başa çıkmak için kendisinin Yeniden Org.tr Derneği'nde de, Yeniden Derneği'nde de yaptığı çalışmalar çok iyi. Orada da kılavuzlar var çocuklarla ilgili. Ücretsiz. Bunu edinmenizi öneririm. Biz Balıkesir'de internet bağımlılığı ile ilgili bir hem bu eğitimleri anlattığımız hem de robot, oyun yazma, grafik tasarım gibi kurslar düzenledik. Bu Obama'nın ünlü bir konuşması var. Oyun oynamayın, oyun yazın diye. Oradan esinlendiğimiz bir şey. Gerçekten hani bir %50'lik grubu hani oyun oynamaktan robot programlamaya, oyun programlamaya, oyun yazmaya gelebilirsek, getirebilirsek çok şey değişebilir diye düşündük. Uğraşıyoruz. Ama burada mesela bizim takıldığımız şöyle bir nokta var. Bağımlılık için çocuklar robot yapmıyorlar. Yani bunu şöyle düşünün. Bir dağcılık kulübü var. Dağa gitmek, kendi amacı doğrultusunda yoğun bir şekilde hizmet veriyor ya da bir fotoğrafçılık kulübü. Siz asosyal bir kişiyi ev ödevi verip ona katılmaya ikna ediyorsunuz. Aslında asosyaller için kurulmuş bir şey değil. Hazır yürüyen bir şey. Hani şu an bunu fark etmiş durumdayım. Sadece bağımlılıkla ilgili olmaması lazım. Yani kendi bulunduğunuz kentte teknoloji, oyun bağımlılığı ilgili merkezleri bulup, spor kulüplerini bulup bunlarla ilgili gitmek lazım. Bu yelken kulübü olur, bu orienteering sporu olur, bu dağcılık olur, oyun robot olur, oyun yazma olur, fark etmez. Ama buradaki asıl şey çocuğun dikkatini çekmeli. Çocuk bunu istemeli, zorlanmamalı. Yani 12 yaş üzeri çocuklardan bahsediyorum, 15 yaş üzerinden bahsediyorum. Bu belki çözebilir. Psikiyatrik yardım, çocukta özel kişilik bozuklukları, içe dönüklük, depresif bir tablo, dikkat eksikliği ve hiperaktivite varsa iyi olabilir. Dikkat eksikliği olan hiperaktif çocuklarda o dikkat sıçrayıcı olduğu için oyunların o yapısı, doğal yapısı, sıçrayan yapısı iyi geliyor çocuklara. Sosyal destek şart, aile desteği şart. Kızlarda sorun, sosyal destekten kastettiğim kulüpler, takımlar vesaireler. Kızlarda sorunu çözmek biraz daha zor. Çünkü kızlar daha çok sosyal medyadalar. Yani onlara oyun yaz, robot yap demeyi onlar da istemiyorlar. Bunlarla ilgili çözüm ben de bilmiyorum çok. Bulan varsa lütfen bizimle paylaşsın, yazsın. Yeni yollar, kurumlar, çözümler bulmalıyız. Yoksa ciddi anlamda oyun bağımlılığı gümbür gümbür çocuklarımızı ele geçiriyor. Çocuklarımızın üniversite mezun olmasının da bir anlamı kalmayacak. Teşekkür ediyorum. Bu sosyal medyanın her türlü kanalından e-postayla, telefonla ulaşabilirsiniz. Eleştiri, uyarılarınızı bize aktarabilirsiniz.
Şöyle çekileyim. Yani sosyal medyayı iyi kullanmak anlamında bunu söylüyorum. Ama sizlerin yaptığı bir işler varsa bizimle paylaşın. Bu yeni dünyada gelenek, sosyal yapımız ya da aileden öğrendiklerimiz çocuklarımızı oyun bağımlılığından, bonzai'den ya da korumuyor, hayata hazırlamak için yeterli altyapıyı sağlamıyor. Mutlaka yardımlaşmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.